Ekrem İmamoğlu, yıllar önce Ergenekon kumpaslarına tanıklık ettiği Silivri'de bu kez sanık sandalyesindeydi. Savunmasına o günlerde yaşadığı haksızlıkları ve acıları hatırlatarak başladı ve kritik soruyu sordu. Ben bugün burada niye bulunuyorum? İşte İmamoğlu'nun savunmasından öne çıkanlar. Bugün burada bulunurken ben de yıllar öncesinde bu kampüs içerisinde Ergenekon safsatası ve uydurma kumpas davalarında 10-14 defa burada davaları takip etmiş ve haksızlığa, hukuksuzluğa uğrayan insanların sonsuz mücadelelerine şahitlik etmiştim. Ve o esnada burada bu farklı kumpas davalarında insanların, ailelerinin nasıl üzüntü içinde olduklarını, nasıl savrulduklarını ve hayata dair umutlarını yitirdikleri ve hatta hayatlarını kaybettiklerini de yaşamış, birebir burada şahitlik etmiş birisiyim. O dönemde siyasi duyarlılığım beni günlerce buraya taşımıştı. Ve bir iş insanı olmama rağmen buradaki insanların gözünün içine baka baka süreci anlamaya, adaletin nasıl uygulandığına şahitlik etme arzusuyla bulunmuştum. Çok dersler çıkardığımı ifade edebilirim. O bağlamda bu salonlar ne yazık ki tarihimize adalet adına güzel izler bırakmayan günleri bize yaşatmıştır. Yüce Türk milleti adına Yüce Türk yargısının doğru kararlar alması beklentimi ifade ettim. Çünkü biz devletin dini adalettir anlayışına sahibiz. Aynı zamanda insanını yaşat ki devlet yaşasın geleneğinin temsilcileriyiz. Bu temenniyle burada bulunuşumuzun temelini oluşturur. Elbette sizler yargı adına buradasınız. Ama ben de bu ülkenin ve dünyanın en kadim kentinin, 16 milyon insanın gözbebeği İstanbul'umuzun belediye başkanıyım. Bu anlamda buradayım ve gerçekten üzüntüyle buradayım. Silivri'de olmamın zemini, tabanı olmayan, uydurma, iftira gerekçeleriyle milletimizi üzen, umutlarını yok eden bir atmosferde buradayız. Üzülerek ifade edeyim ki 20 Ocak'ta bir panelde konuşmamdan başlayan bu sürecin bugün bana isnat edilen suçlamalarla beni Silivri'ye taşıması, kaygılarımın ne kadar doğru olduğunu da bana göstermiştir. O bağlamda ben, bana isnat edilen suçlara cevabımı çok net ve kararlılıkla ifade edeceğim. Ama önce ben burada niye bulunuyorumu sorguluyorum. Ben burada niye bulunuyorum acaba? Sizin huzurunuzda ben niçin ifade veriyorum? Çünkü ben 16 milyon İstanbullu'nun kentinde birilerinin Aşkım İstanbul diye sahiplendiği bir ortamda 3 kez seçim kazanmış ve milletin sahibi olduğu bir şehrin ait olduğu kişiye, yani millete devredilmesi konusunda Türkiye demokrasisi adına devrim gibi bir seçim kazanmış. Bu anlayışa karşı milletin iradesinin geçerli olduğunu, egemenlik kayıtsız şartsız milletindir ülküsünün yerine geldiğini gösterdiğim için, Ve o kişinin İstanbul'u kazanan Türkiye'yi kazanır anlayışına karşı böyle bir güçlü iradeyi milletçe ortaya koymamın karşılığı olarak ben Silivri'deyim ve Silivri'deki bu salonda sizin bu davanıza karşı cevaplarımı sıralamaktayım. Tabii aynı zamanda 86 milyon insanın gönlüne girmiş ve bir sonraki seçimde Cumhurbaşkanı adayı olarak çıkacağım için ben buradayım ve huzurunuzda ifade veriyorum. Bu duygu sadece adayla sınırlı değil. Çünkü dünya tarihinde 15,5 milyon insanın bir ön seçimde Türkiye'nin her köşesinden güler yüzle, sevgiyle, hoşgörüyle, oy kullandığı bir demokrasi şöleniyle Cumhurbaşkanı adayı kimliğimi elde ettiğim için ben bugün buradayım. Bu siyasi atmosferde Silivri'de yargılanıyor olmak elbette üzücüdür. Ama milletimin huzurunda konuşmanın ferahlığı içinde olduğumun da bilinmesini isterim. Saygıdeğer hakim, değerli üyeler, ben niçin buradayım? Sorusuna verdiğim bu cevapla birlikte, peki ben kimim, niçin bu kadar hedefteyim? Aslında çok net, ben İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı olduğum andan itibaren şehri yönetirken kanala, yalana, talana ve aynı zamanda ranta karşı durduğum için ben bugün buradayım ve bunu vazgeçmeden savunduğum için buradayım. Aynı zamanda bebek, çocuk, kreş, yurt, burs, gençlik, kadın, anne, anne kart gibi sosyal politikalara odaklandığım için milyonlarca annenin 0 ila 4 yaş çocuğuyla İstanbul'u ücretsiz dolaşmasına vesile olduğum için 10 milyonlarca insanın zor koşullarda 40 liraya 3 öğün yemek yediği kent lokantalarını açtığım için, sadece bunlar mı? Hayır. Tarihi rekorlarla metro yaptığım için, yeşil alanları halka kazandırdığım için, insanları eşitleyen, partizanlığı söküp atan, liyakatı esas alan bir anlayışı ortaya koyduğum için ben buradayım. Çünkü esas süreci domine eden akıl işte o İstanbul'u kazanan Türkiye'yi kazanır ya da İstanbul'u kaybeden Türkiye'yi kaybeder aklının sonucudur. Onun için ben bugün Silivri'deyim ve bu kampüsün Türk yargısının sıkıntılı anılarının yaşandığı bu salonunda ifade vermekteyim. Ama bu çok sürmez. Türkiye çok deneyimler yaşamıştır. Milletin istemediğinin asla olmadığı bir topraklarda yaşıyoruz. Şükürler olsun. En zor koşullarda bile millet kahramanlarının arkasına dizilmiştir. Onun için bu ülkede öyle bir avuç insanın istediği değil, milletin dediği olur. Millet büyüktür ve bu milletin büyüklüğünden kimse şüphe etmesin, ben etmiyorum. Düşünsenize, Ekrem İmamoğlu gözaltına alınıyor, 5 gün nezarette bekletiliyor, Silivri'ye gönderiliyor. Ekrem İmamoğlu kim yani? Köyden gelmiş, Cumhuriyetin nimetlerinden faydalanmış, bu toprakların nimetini bilen, insanına hizmet etmenin hakka hizmet olduğunu bilen bir ahlakla büyümüş, millete mahcup olmamayı dua eden bir insan. O bakımdan Bizi nezarette tutma aklı, sonra işte çağrılsa gideceğimiz yere yüzlerce polisle baskın yapar gibi gelme. Bu nasıl bir gelenek? Bu nasıl bir anlayış? Böyle bir anlayışla Yüce Türk yargısı sürdürülebilir mi? Hangi insan bunu yaşamak ister? En kötü suçu işlemiş insana bile bu yaşatılmaz. Bu şekildeki uygulamaların ülkemizin bugününe, yarına kime faydası var? Bu kararları kim alıyor? Hangi irade bu işi zorluyor? Benim peşinde olduğum husus budur ve asla vazgeçmeyeceğim. Mesela TRT bu duruşmayı yayınlayabilirdi. Haram, zıkkım olsun diye insanların vergileriyle ayakta duran TRT, Allah aşkına devletin kanalı TRT yalanla, iftirayla İmamoğlu'nun haysiyetine saldırır mı? Ben çocukken TRT'nin İstiklal Marşı'yla kapanışını izleyen çocuktum. Yazık değil mi? Anadolu Ajansı'na yazık değil mi? Kurtuluş mücadelesinde kurulan ajansı bir avuç insanın siyasi iradesine adamak. Buna dayanılabilir mi? TRT gelsin, bu davaları millete aktarsın. Millet izlesin, gerçek kanaatini oluştursun. Yazıktır, günahtır. Milletin maneviyatının altına dinamit koymanın anlamı yoktur. Keşke TRT bundan sonraki duruşmaları verse. Bunu Yüce Türk yargısına emanet ediyorum. Değerli Hakim Bey ve kıymetli üyeler, bana isnat edilen suçlara gelince 20 Ocak günü Kadıköy'de bir paneldeydik. Güne güzel başlama arzusundaydık. Ama sabahın köründe hukuka aykırı bir biçimde bir gençlik kolları genel başkanımızın evine baskın yapıldı. Ki o genç benim evladım gibi, ben her evlada öyle bakarım. İstanbul'un her evladı benim evladım. Onun için 6.000 gence yurt açtım, 100.000 gence burs veriyorum, 14.000 çocuğa kreş açtım, hedef 150. Onun için içerideki tutuklu üniversite öğrencilerine yapılan zulmü kınıyorum. Yanlıştır. Yapmayın bunu gençlere. Kalanlar da serbest bırakılsın. Geleceğimize ayıptır, günahtır. İfade özgürlüğü üzerinden bu yapılamaz. Bu feryadı hep yaptım, yapacağım. Haksızlığa kim uğruyorsa yanında olacağım. Hukuksuzluğa kim tabi ise yanında olacağım. Bundan asla vazgeçmeyeceğim. Beni hiçbir güç durduramaz. Ancak Yaradan'dan korkarım. Bir de milletime sığınırım. O gün o genç kardeşimize yapılan zulüm benim içimi yaktı. Evet, panelde duygularımı dile getirdim. Peki ne dedim? Bak başsavcı, sana söylüyorum. Biz var ya, senin evlatlarını bile sana hiç faydamız olmaz. Senin zihnin çürümüş de senin evlatlarını bile bu muamelelerden kurtarmak için seni yöneten aklı bu milletin zihninden söküp atacağız ki senin evlatlarının kapısına birileri dayanmasın. Sabahın köründe evinden kimse almasın. Senin tıynetinin, aklının, zihninin yol ve yöntemlerini bu memleketten söküp atacağız ki senin dahi yuvanın, ailenin, çocuklarının geleceğinin huzurunu temin edelim. Bizim derdimiz bu. Bunun neresi tehdit? Bunun neresi hakaret? Ben herkesin çocuğunun geleceğinden kendini sorumlu görmesem, 16 milyon insan beni başkan seçmez. 15,5 milyon insan ön seçimde oy vermez. Ben sizin evlatlarınızı seviyorum kardeşim. İster başsavcı olun, ister hakim, ister cumhurbaşkanı, herkesin evladını seviyorum. Bu ülkenin geleceği iyi olsun istiyorum. Beni kimsenin kararları etkilemez, umurumda değil. Biz 6.6, 5 sene önce helalleşerek yola çıktık. Zorlukların farkındayız. Helalleşmenin anlamını biliriz. Peki bu konuşmayı yaptım. Ne oldu? Genel başkanım tebrik etti. Dakika geçmedi ki cep telefonundan biri gösterdi. Son dakika İmamoğlu'na soruşturma açıldı. Dakika geçmedi. Soruyorum sizlere. Birincisi, savcı konuşmayı tesadüfen mi izledi? Yoksa anında işlem yapın talimatı mı vardı? İkincisi, savcı canlı dinleyip saniyeler içinde nasıl karar verdi? Bu mümkün mü? Doğru mu? Üçüncüsü, WhatsApp'tan gelen eksik bir ekran görüntüsüyle mi talimat verildi? İçerik doğrulanmadan bu nasıl yapılır? Dördüncüsü, soruşturma açılır açılmaz saniyeler içinde neden malum kanala servis edildi? Bunun adalete faydası var mı? Vallahi bilmiyorum Sayın Hakim. Biz kurullarda haber sızdıranı kovarız, bir nefes alın. Bu nasıl bir karar? Nasıl bir duyuru biçimi? Bu dört soruyu Yüce Türk yargısı adına sorma ihtiyacı gördüm. Sayın Hakimim, çok şey söyleyebilirim ama doğruları anlatmakla mesulüm. Düşünsenize, 17'liğin 35 sene sonra diplomasını iptal ettiler. Tapusuna şerh koydular. Ailesinin emeklerine el koyma. Bu millet nasıl güvende hissedecek? Çocukların gözü önünde kapı kırmak kime fayda sağlar? Soruyorum, kime faydası var? Yıllardır görmediğim insanları, arkadaşlarımı, komşularımı adliyeye getirip zorla aleyhimde ifade aramak, bulamayınca hapse atmak kime fayda sağlar? Avukatına gelme, sohbet edelim demek kime fayda sağlar? Bunlar kişilerin beyanlarıdır, dedikodu değil. Benim her şeyim aleni, şeffaf. Haksızlıkla hayat boyu mücadelemi vereceğim. Hayat boyu. Tebliğ yapmadan annemin babamın yazlığına dayanmak kimin aklı? Babamı arasanız kendi gider kapıyı açar. Jandarmamı, polisimi bu yanlış işlere alet etmek kimin aklı? Ne yapılmaya çalışılıyor? Böyle bir anlayış olmaz. Sayın hakimim, yazıktır, günahtır. Bu milletin geleceğine yazıktır. Her birinizin evlatları var. Memleket ve millet adına karar vermek için burada olduğunuza inanmak istiyorum. Hakkımda tehdit etti diyorsunuz. Kimi tehdit ettim? Neresinde tehdit var? Ben senin evlatlarının teminatı olacağım diyorum. Senin geleceğinin teminatı olacağım diyorum. Ve olacağım da göreceksiniz. Bu milletin iradesiyle, sahip çıkmasıyla ben bu milletin geleceğinin teminatı olacağım. Buradan ant içiyorum. Bu milletin evlatlarının birini bile dışarıda bırakmadan, etnik kökenine, yaşam biçimine bakmadan her birinin teminatı olacak bir sistemi, adalet devrimini, demokrasi devrimini bu topraklara ben ve arkadaşlarım getireceğiz. Buradan ant içiyorum, söz veriyorum. Milletimin huzurunda, adaletin huzurunda söz veriyorum. Tehdit mi? Hadi oradan. Ben hayatımda kavga etmedim. Ne dayak attım ne yedim. Ben barıştırırım. Tehditmiş, husumetmiş, kinmiş, ihtirasmış.
Benim hayatımda yok. Kıskançlık bile taşımam. Biri beni kıskanıyormuş Ankara'da. Bana ne? Ama şunu kıskanıyorum. Milletime zulüm yapmak için gücünü kullanan, milletimin iradesini yok sayan milletleri kıskanıyorum. Onları geçmek için kararlıyım. Onun için bana tehdit suçu işlemiş. Yok yahu. Ne zaman okudu da suçladı? Kamu görevlisine hakaret. Neresi hakaret? Bu ifade özgürlüğü. Eleştirimi yapıyorum. Kime? Sistemi yöneten, kararları alan kişiye. Görevi bu. Kendisiyle haftalardır görüşmek isteyen kişiyim, randevu vermedi. Neden acaba? Merak ediyorum. İBB adliyelerin en çok hizmetini gören kurumdur. Kişisel husumeti kafaya takacak adam mıyım ben? Ne hakareti? Eleştirimi yaptım ve onu dahi koruma kararlılığımı ortaya koydum. Terörle mücadelede yer almış kişileri hedef gösterme suçu. Yeter yahu. Ekrem ve terör. Beni terörle yan yana getirecek kişinin alnını karışlarım. Bu kadar net. Onu diyen kişi aynaya baksın. Ben bu memleketin vatan evladıyım. Bana bakan Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni, Türk bayrağını, Mustafa Kemal Atatürk'ü görür. Kimse kendisiyle karıştırmasın, terörle beni yan yana getirecekmiş. Haddini bilecek. Ne oldu 500 terörist var iddiası. Hop kapattılar dosyayı. Sonra ne dedi o kişi? Siyaseten söyledim dedi. Siyaseten milleti terörle yaftalar mısınız ya? Her evde şehit var, gazi var. Bu nasıl bir ahlak? Bu yaklaşımı şiddetle reddediyorum sayın hakimim. Şiddetle reddediyorum. Bunu yazanın aklında başka şeyler vardır. İnanmıyorum bu iddianameye. Kötü niyetle yazılmıştır. Ekrem İmamoğlu ile terörü yan yana koymak kötü niyetin ürünüdür. Ayıptır, yazıktır, günahtır. Hadi oradan. Bu üç suçlamayla ilgili fikrim nettir. Yüce Türk yargısına kendimi emanet ediyorum. Ancak bu sürecin anlamlı olmadığını, doğru bir soruşturma süreci olmadığını, kötü bir hazırlık olduğunu, saniyeler içinde soruşturmaya dönüştürüldüğünü, ifadelerin incelenmediğini görüyorum. Hangi niyetle yazıldığını takip edeceğim. Bu manada yapılan 3 isnadın hiçbirini kabul etmiyorum. Evet, eleştiriyorum. Aynı cümleleri yine kurarım. Yarınlarda demokrasi devrimini, adalet devrimini bu topraklara getirmeyi hedefleyen, hukukun üstünlüğünü, güçler ayrılığını, milletin iradesinin egemen olmasını savunan biri olarak söylüyorum. Evet, bana bu kötülüğü kim yaparsa yapsın, onların evlatlarının bile güzel hayatlarının teminatı olacağım.